Merhaba. Böyle başlatalım. Şöyle bir e, giriş panelimiz var. Admin girişi ve işveren girişi. İşverenler kaydolup giriş giriş sağlayabilirler iş, e, işveren paneline. Böyle bir önceden kaydım buradan kaydolup e, önceden kay, e, işveren kaydımız olduğu için direkt girelim. Kaybetmeden. Sağlayalım. Şöyle bir işveren panelimiz. Burada iş ilanları var. İş, iş ilanları ekleyebilir veya kaldırabilir. Tekrardan aynı işi ekledik. İş başvurularında ise başvurulan işler burada var. Burada başvuran öğrencilerin bilgileri ve bilgileri yer almakta. İşte e, başvuru kabul edebilir. Bu şekilde işveren panelimiz. Çıkış yapıp admin paneli. <clears throat> Ee, mezun öğrenci işlemlerinde mezun öğrenci ekleme yerimiz var. Buradan öğrenci kaydı, mezun öğrenci kaydı gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştiriyoruz not ortam mezun yılı ve bölümüne göre işte e, iş durumunu buradan tekliflere açık falan yapıyor. Tekliflere açık yaparsa yönetici tarafından uygun iş pozisyonlarına başvuruluyor. Eğer işe yerleşmişse ise bu grafikte işe yerleşen öğrencilerin grafiğini göstermekte. Şu an sistemde üç tane öğrenci olduğu için üç taneden iki tanesi e, işe yerleşmiş durumda. Şöyle e, öğrenci liste, listeleme yerinde işe yerleşen öğrencileri listelediğimizde iki kişi şu an o, o grafikteki iki kişi olan bu ikisi iki öğrenci. Bu iki öğrenci işe yerleşmiş. Bunların çıktısını da alabiliyoruz. Çıktısını aldığımızda masa üstüne çıktısı gelecek. Bu şekilde geldi çıktısı. Bu şekilde böyle gösterebilirim. Tümünü list, aynı, aynı tümünü listeledi. Tüm öğrencileri listeliyor. Ve işe girmeyen kişileri de listelediğimizde şu an işe girmeyen kişi bu. Bunu da çıktısını aynı zamanda alabiliyoruz. Şöyle işveren işverenlerin, kaydolan işverenlerin listesini de çıktısını alabiliyoruz aynı şekilde P D F olarak. Ee, daha sonra açık iş pozisyonlarında öğrenci teklifleri açık olarak kaydedilmişse teklifleri açık olan öğrenciler burada listelenmekte. Bu teklifleri açık olan öğrencilere uygun iş, e, açık iş pozisyonları, iş ilanlarına yerleştiriliyor. Şu an tıkladığımızda işin pozisyonu, başvuru pozisyonu geliyor. Bu öğren, bu başvuru pozisyonuna şu öğrenciye başvurabiliyoruz. Şu an başvurduğumuzda işveren ekranında gözükecek ve işveren ekranda işveren şeyi kabul edecek, başvuru kabul edecek.
Burası bu şekilde. E, Access veri tabanını kullandım. Böyle kod ekranını göstereyim. E, kod ekranında işveren e, sayfasında başvurular başvuruları e, sergileyen tabloda başvurular ile açık iş pozisyonları tablosunu birleştirdim. E, bu tablolardan inner join ile birleştirdim. E, e, mezun başvurduğunda başvurduğu pozisyon adı sadece sadece açık pozisyon, bu başvuru pozisyonu adı açık pozisyonlarda olduğu için sadece başvuru pozisyonun adı başvurular tablosunda birleştiriliyor. Bu şekilde ilan I D olarak başvurular tablosunda saklıyor. Ee, böyle S Q L kodlarım. Hı. Mezun öğrenci. Şöyle P D F çıktısı kodumuz da bu tarafta. Bu da P D F çıktısını sağlayan fonksiyonumuz. Bu fonksiyon ile for döngülerle P D F çıktısı sağlıyor. Data grid view'den. Daha sonra sayfasına gidelim. Burada da e, grafiğin fonksiyonu bu yer alıyor. Burada işte satır sayısını sayıyor. Satır sayısını okuyor. Oku sıfır e, var olan mezun öğren mezun öğrencilerin tüm satır sayısını sayıyor. Toplam öğrencileri sayıyor. Bunu ise e, mezun öğrenci işe yerleştirdi mi? Yani true false bu. Yani sıfır bir birleri topluyor işte. Tüm yani bu yani işe yerleşenler, o işe yerleşti mi ekleyenler, checked yapanlar e, toplanıyor ve bunlar da e, listeleniyor. Yani işe yerleşti olarak sayılıyor. Bu da bunu onun grafiğin fonksiyonu. E, bu da bu şekilde.